Ben orospu çocuğuyum.
Çiğ köfte.
Ananı sikeyim, geberiyoruz.
Küçükleniyor. Şunları bir alayım, geliyorum lan, geliyorum, bekle. Turkcell gücü, Allah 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 Allah, geber geber geber, kaç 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 kaç, gel lan bir daha. Çık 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 çık. Tabi el tavuk kuru fasulye yersen böyle olur lan aslanım. Anam bacağım yok lan, kalk. Ben ne böyle ver, ben ne böyle ver. Gel lan sen taşıyayım. Hadi lan yürü aslanım yürü. Daha iyi İstanbul'u fethedeceğiz, yürü. Ben de gideyim bari ya. İstikamet kuru fasulye, yürüyün aslanlarım.
Kendi işine bak lan, bir çakarım sana.
Lan aynı karıyor. Geldim işte dostum. Allah Allah ablacım, elleme, iyileşir. Yüzüme yerim kanıyor. Gelin lan geberteceğim sizi.
İnsan boş kaldım der be aşkım.
Duracell Optimum gücü. Hadi yallah ben kaçar. Gireyim şuraya, git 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 git. Açıl susam açıl. Açıl açıl açıl. Geber. Hop geber. Spiderman Spiderman geber. Ceset var amına. La bu kilitli. Türkiye. Ateşkes. Dur bir dakika. Sen bizden misin? Sen bizden misin? Sen bizden misin? Sen bizden misin? Evet lan, hadi siz kes.